Hepiniz tekrardan hoş yaşar. Ben işte bu Serşer. Evet arkadaşlar, bu yüzden ne yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi Captain Tsubasa Zero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bildiğiniz gibi bu benim dördüncü yan hesabım. Dördüncü derken yani dördüncü hesabım. En son açılan hesabım bu yani kullandıklarım arasında ve pek girmiyordum. Bugün o üç bin D B'yi avuçladım. Hani e, Valentin falan filan şeyine veriyorlardı ya işte. Onu avuçladım ve bugün Müller'e atacağım. İlk önce şuradakileri falan bir atayım. Bu hesabı da sonra gösteririm ya. Aslında kale sıkıntısı falan da yok yani. Vermedi, çok güzel. Dupe falan verse mükemmel olacak da hani vermiyor. Bir de rare ticket'lar falan da birikmiştir. Aynen öyle, otuz beş tane. Bekle, ben onu güzel bir rakam yapacağım ben şimdi o otuz beşi. Bekleyin iki dakikaya, dört tane şuradan bir açayım. Fazla bir şeydir, dört tane. Zaten açacağım bunları değil mi sonuçta? Bir espri mavında takılalım. Tamam, bu bize şans getirecek. Videonun sonuna kadar bu böyle duracak. Tamam, otuz iki ve son <laughs> rakamımız da geliyor. Bu arada bu video ee, şu Tsubasa falan videosunu çektiğim gün yani hani o gün çekiyorum ama yarın yükleyeceğim. Yani öyle de diyebiliriz, evet. Tamam, burada uğurlu rakamımız burada dursun. Bu bize video boyu şans getirecek, tamam. Ve hesabı gösterelim. Hesap bu. Mal bu şu anlık elimizdeki. Şundan kurtulmak istiyorum. Şundan kurtulmak istiyorum. Güzel bir tusu falan verilirse çok güzel olur. Kalede Vakaş var lan. Vakaş'ı çıkarmıştım ben. Yüzde kaçsa bilmem kaç milyon düşüren Genzo var. Vakaş'ı ne yapayım? Yüzde elli düşüren Genzo var da bu şeylere karşı çok kötü. Buff alıyor değil mi ya? Tamam. Şeylere karşı çok kötü. Counter'cılara. Bir counter'cı geldim, bunun belasını sever zaten. Maalesef seviyor da. Hemen bir bakacağız yani. Bakalım bugün bu steplerden neler çıkacak. Hadi bismillah. Bastım vallahi gitti. G G. Geldi mi? Salla bayrakları. Tamam, geldi bir tane orada. Garanti yaktı. Neşemiz yerine geldi değil mi Club? Baba öyle. Aşağılardan falan açıyor. Tamam, geldik. Oo Murza, sevinseniz oğlum. Aha. Nani harbiden <laughs> Nani lan.
Hayda, herkese Kaltz dağıtıyor ya. Kullanır mıyım bilmem ama yedeklerde durur yani. Bir tane daha ver lan. Bir tane daha ver. <laughs> Bir tane daha ver. Tamam güzel, iki tane. Şu çıkması fena olmadı ama yine de üzdü yani. Dupe otuz bir şansı yanımızda bugün. Tamam. Oha lan, ben de hiç D B kalmaz diye düşünüyordum. Tekil de atarız o zaman değil mi ya? Garanti maranti yakmadı bu sefer. Verecek mi onu da bilmiyorum. Yok artık. Yok artık. Zero. Yok artık. Hocam ne diyor bu? <laughs> Tamam biz de tekli atarız. otuz bir şansımız yanında ya. Tekliden çıkarım diye düşünüyorum. İlkinden baş geldi. Başımızı aldık, devam ettik. İkincisinden ne geliyor? Galiba son bir tane stepimiz kaldı. O da açılınca bitiyor. Kalt geldi, Müller gelmedi ama ben idare ederim yani. Yine bu Genzo da çok iyi. yüzde elli düşürüyor. Reis sonuçta yüzde elli düşürüyor. Çıkmadı, canımız sağ olsun, ne diyeyim yani. Çok da ihtiyacımız yoktu ama çıksa kullanırdım. Nasıl bir cümle oldu ben de anlamadım. Neyse boş ver. Hayır, otuz bir şansını bozuyorum ve hepsini <laughs> atıyorum. Buradan bari bir şey ver lan. Allah belanı <laughs> vermesin size. <laughs> Bu arada her videomun al, her videoların al, aha bir tane lan, bu hangi Napo? Sen hangi Napo'sun? Ha, Canon Shot. Anladım. Bu arada her videomun altına gelip affedersiniz dilencilik yapanlar var ya. Dün de biri geldi. Mert altın parmak mı neydi her neyse işte. Yok işte hesabını bana ver, sen zero oyna. Oğlum sana ne? İster veririm ister vermem. Oyunu bıraksam da zaten sana mı vereceğim ki, bırakmıyorum da zaten. <laughs> Oğlum oyunu bıraksam sana mı veririm lan zaten hesabı? Bir de ban falan yersin <laughs> diyor amına koyayım. Profil fotoğrafındaki resmi gördüğünüz zaman zaten şok oluyorsunuz. Çok küçük bir şey. Küçük kadar bir şey işte. Buradan ne verdi? Support falan geliştirici verdi. Takımı tekrar bir göstereyim. Şu Kaltz buff alır mı lan takıma koysam? Defans değildi değil mi? A M idi. Tamam, şu Napo'dan kurtulalım o zaman. Diyeceğim de o da buff alıyor şimdi. Hmm, şu Kaltz koysam demek ki buff almayacak.
Acaba bir defansa deneyebilir miyim şu kaltı? Şu Matsuyama da var da bende Matsuyama yok. Niye bunu kullanmıyorum? Onu da anlamadım. Neyse. Şu buff alır bence ya. Kimler buff almıyor ki takımda? Tamam, Matsuyama'yı defansa koyarım ya. Ben monte ederim onu oraya. He. Bekle bir dakika. Buff alıyor değil mi? Yo, bu da almıyor. Ee. Ne anladık biz bu işten yani? Sadece Junior yotlar ama. E bu ne? J R değil mi? Galiba değil. Middle school falan filan dedi. Bir yedekleri de bir kontrol edelim. Acaba kimleri koyabiliriz? Şu kaltı zaten şuraya bir çekelim. Baya bir kalt varmış lan elimde de zaten. üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen, sen bu kadar kalktı, sen ne yaptın? <laughs> Bu nick de hangisi lan? Ha, Rogue falan filan, ondan bundan şut. Aslında bu takımın da yedekleri falan da güzel. Yani. Tamam, hadi bir maç atalım bu hesapla da. Güzel işteyse bugünlük zero videosu aradan çıkmış oldu. Bakalım, yok. Hatta getir direkt şuradan düzenleyelim ya. Nerede girdik mi şuraya? Şuradan direkt kopyala yapıştır işte. Tamam. Eyvallah, tamam hadi. Maçımızı yapalım. Şu aha. Team Org. Bu benim hesaptaki Genzo ile birebir. Ama yakında G G olacak, gidecek yani. Onun yerine kırmızı kulüp Genzo girecek. Ama işte o da buff almayacak. Orası sıkıntı zaten. Ah, şuraya güzel bir buff veren bir oyuncu çıkarsam var ya. Mükemmel olur da işte yok. iki yüz kırk K ha. Düşükmüş. Yani bence düşük iki yüz ama işte takımın K'sı falan da düşük. Niye takıldıysam neyse. Misaki Reis bir pompalasın. <laughs> Reis bir pompalasın. Aga be, eskiden şu kanserlerle gerçek dribble versus kö- kötü dribble karşılaşması da yapıyorlardı ya. Düşebilirsiniz siz Ishizaki beyefendi. Ya. Zaten gol olacak yani değil mi? Hem kırmızı da hem de düşürüyor. Aa, o da düşürdü. Düşürdü derken Ishizaki'nin bloğundan kalan artıklar. Misaki Reis. Serde gölgesinde karpuz keselim. Rio, Rio, Rio Ishizaki. Tamam, Napo Reis patlattı oradan bir tane kanon şut. Yani aha iki dakikaya bitti lan enerjisi Genzo'nun. <laughs> Direkt diğer kurtarışı geçti, Allah Allah. Getir hadi bir Schneider Reis'li bir patlatalım. Kiraya. Üf. Pazara yolladı ve Fire Feint koydu. Nani? Schneider Reis be. B illurlarına kurban reis. Tamam, neredeyse bitiyor zaten. Takım nerede lan? İyi, güzel ofansif tip. Galvan Allah belanı vermesin Galvan. Tamam, kimle vuralım? Hadi bir şu Nitta Reis'le bir patlatalım. Gogu da. Aha yedik. Yok lan, ne gol yemesi. Aha kanser Uyuga. Oo, kasmadım değil mi lan ben bunu? Ama yüzde elli düşürüyor, o bile yardım etmedi ya. Kasmayı unutmuşum. Evet. Ana ama yani. Baba Schneider. Aha gol yedik. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Üf. Renk avantajı da onda yani. otuz bir K'ya düştük. G G. Hayır, atak da yapamıyoruz, adam atağımızı Schneider'la kesiyor ya. İyi, Allah'tan bir sürü golümüz geldi, hayırlı uğurlu olsun. Artistik şut. Gel dört iki dört iki hadi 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 hadi. dört iki yapacağım bu durumu. Goku da.
İyi Allah'tan Galvan bir işe yaradın. No, oha ya onların. Ne? Nereden vurdu? Ne oluyor oğlum? üç yüz kilometreden. Aha Hyuga. Hyuga bile şeye çıktı lan. <laughs> Düşürdü Ishizaki'yi. Yatta zo dört iki. G G. Hyuga mı vurdu lan? Ha bizimki. Öf, reise bak be. Renk avantajı rakipte olmasına rağmen kızgın bakışlarıyla Uyugam reisim. Tamam beş iki bitti. dört iki beklerken beş iki bitti hatta maç. Evet. Bugün de transfer videomuz böyle. G ve Ö'den <laughs> diye. Evet. Maçı da burada bitirelim. Videoyu da burada bitirelim. Ya bu video e, ilk gelecek. Bu e, yarın, yani bugün daha doğrusu, yarın demeyeyim, bugün iki tane Zero videosu geliyor. Evet, iki tane Zero videosu geliyor ki e, nasıl anlatayım? İlki de haberler gibi bir şey olacak işte. Zero'ya bayağı bir şey geliyor. Onları anlatacağım. Hatta bayağı bayağı bir şey geliyor o derecesinden. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Ben size like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda gö yok lan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.